Gizemli şiirler.
Sevmedin beni. Ne gözlerinde bir ışık, ne sesinde bir sıcaklık vardı. Ne de adım anarken bir sızı. Ben yine de hep uzaktan baktım sana. Hiç fark edilmeden, hiç dokunulmadan, bir hayal gibi, gölgem gibi. Bir gülüşün vardı, güneşi kıskandıran. İsterdim ki o gülüş benim için de içten doğsun. O gülüş benim için hiç doğmadı. Ben hep sessiz gecelere sakladım seni ve sana söyleyemediklerimi. Bir duvar oldun kalbimde, aşılmayan, dokunulmayan. Kaç kez dua ettim adını mırıldanarak. Belki bir rüzgar sesim alır da duamı sana getirir diye. Dualarım gökyüzünde asılı kaldı hep. Hiçbir yıldız aydınlatmadı yollarımı. Belki de sen başka baharların çiçeğiydin. Bense sonsuz kışların yalnız ağacı. Sevmedin beni, biliyorum. Ama ben yine de sevdim seni. Ömrümü harcarcasına, kendimden geçercesine. Bir tebessümün için yaşadım, bir bakışın için öldüm bin kez. Sen bir kez bile görmedin bende ne çok sevildiğini. Şimdi gitsem varlığımı hiç hatırlamayacak biri için bunca yıl yüreğimi neden harcadım bilmiyorum. Bildiğim tek bir şey var. İnsan en çok asla sevmeyecek birini severken kayboluyormuş kendi baharının içinde. Ve ben kayboldum. Senin bilmediğin bir aşkın içinde, senin hiç duymadığın bir şiirin içinde, adı konmamış bir yalnızlığın içinde. Kayboldum sevilmeyi beklediğim sende. Sevmedin beni. Ama ben sevmenin ne demek olduğunu beni sevmeni beklerken umut ederek öğrendim. Ne ellerin uzandı bana, ne sesin çağırdı beni. Oysa ben bir umut kırıntısı için bile düşlerimde bin kez öldüm seninle. Yine de vazgeçmedim senden. Sildim kendimi ama yine de silemedim hiç seni.
Adını her gece gökyüzüne yazdım. Belki bir yıldız düşer de sana fısıldar diye. Ama yıldızlar bile umursamadı beni. Senin umursamadığın kadar onlar da umursamadılar. Belki de senin kadar onlar da acımasızdılar. Gittiğin yolları ezberledim bir bir. Adımlarımı hiç süremedim ardından. Çünkü ben senin için hiç olmadım. Sadece bir gölgenin var olmayan sessizliğiydin. Sessizce tepeden tırnağa her zerreni sevda bilip de ezberledim. Ve biliyor musun? Beni en çok yakan şey senin hiç bilmediğin bir aşkla benim bir ömür boyu yanacak olmamdı. Sevmedin beni. Bir gün senin bile hatırlamayacağın bu satırların içinde belki de ben hep sevmeye devam edeceğim seni. Belki de ben hep sevmeye devam edeceğim seni.
Gizemli Şiirler.